Selam herkese. Tek çift sayılarla ilgili güzel bir soru. A, B, X, Y doğal sayılar, tek ve çift sayıları vermiş. Buna göre aşağıdakiler hangisi yanlış olabilir diyor. Şu verilenleri bir değerlendirelim biz. A ile B'nin toplamı çift sayıysa ne zaman çift sayı olur? Her ikisi de çiftse ya da her ikisi de tekse. Sonra B ile X'in toplamı tektir demiş. B ile X'in toplamı tek sayıdır demiş. B çift, X tek olabilir ya da B tek, X çift olabilir. Sonra bir de X ile Y'nin toplamı tek sayıdır demiş. X tek, bu durumda Y'nin çift olması lazım. X çiftse Y'nin tek olması lazım. Şimdi şöyle bir tablo gibi yapıyorum. Hangi durumda tek çiftler var ona bakıyorum. Şöyle bakın. Yani karışmasın isterseniz yeniden yazayım. A eğer çiftse B de çift, X tek, Y çift. Eğer A tek ise B de tek. Bu durumda X çift, Y tek. Tamam. Şimdi bunları şıklarda yerine yazacağım. Sağlayıp sağlamadığına bakacağım. B ile Y'nin toplamı çifttir diyor. Şimdi eğer burada bakarsam B ile Y'nin toplamına çift. Burada bakarsam tekle tekin toplamı yine çift. Dolayısıyla bunu elerim. B ile X'in çarpımı çifttir diyor. B ile X'i çarptım çift. B ile X'i çarptım çift. Kesinlikle doğrudur. Eledim. A ile X'in toplamı tek olabilir diyor. A ve X topladım. Çiftle teki toplarsam tek doğru. A ile X topladım. Tekle çift toplarsam tek doğru. Eledim. A ile Y'nin toplamı çifttir diyor. A ile Y'yi topladım. Çiftle çifti çift. A ile Y'yi topladım. Tekle teki yine çift. Yani her durumda doğrudur. A ile Y'nin çarpımı tektir diyor. A ile Y'yi çarptım. Çiftle çifti çarptım çift. A ile Y'yi çarptım. Tekle teki çarptım tek. Yani tek de olabilir, çift de olabilir. Bunun için kesin doğrudur ya da kesin doğrudur diyemeyiz. Dolayısıyla yanlış olarak alabiliriz. Cevabımız Edirne'dir.